Bugün dünün öğrencisidir. Dünün bize öğrettiği bir şey varsa o da çağdaş tiranlıkların terör ve korku üzerinde inşa edildiğidir. Almanya'nın felaketi olan Hitler'in kitabındaki en bilinen strateji kuvvetler ayrılığını sona erdirecek, ifade özgürlüğünü askıya alacak, adil yargılama hakkını ortadan kaldıracak, muhalefeti ezecek bir takım ani felaketler yaratmaktı. 1933'teki Reichstag yangınından hemen sonra Alman halkının tüm temel hakları askıya alındı. Hitler'e kararname çıkararak ülkeyi yönetme yetkisi verildi. Ve bundan sonraki 12 yıl boyunca, yani 2. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar Almanya olağanüstü halle yönetildi. Ülkemizde de Erdoğan şahsım hükümeti 5 yıldır OHAL yetkilerini kullanıyor. Ülkeyi bir sonraki seçimlere de bu yetkilerle götürmek istiyor şimdi. OHAL yetkilerini 3 yıl daha uzatacağım diyor. Tarihten, Hegel'den ve Karl Marx'tan öğrendiğimiz bir başka ders daha var. Tarihte her şey iki defa yaşanır. İlkinde trajedi, ikincisinde komedi olur. Mecliste görüşülen torba yasayla milletin malına, mülküne hükümet kararıyla el koymak, kayyum atamak, yargısız infaz kılıcıyla devlet memurları üzerinde baskı kurmak ve gözaltı sürelerini fiilen tutukluluğa çevirmek isteniyor. Bu bir milleti sindirme girişimidir ama aynı zamanda da komedidir. Belli ki Erdoğan artık sandıktan çıkamayacağını görmüş. Millet iradesini nasıl eğip bükerim, sandığın terazisiyle nasıl oynayabilirim diye kendince çareler arıyor. Saray 2023 seçimlerine kritik eşik diyerek kaybetmesi mukadder olan bir seçimi kazanmak için milletin gözünü korkutmaya çalışıyor. Olağanüstü hali seçime kadar olağan hale getirerek bunu sağlamaya çalışıyor. Bir taraftan da Cumhur İttifakı'nın ortakları seçim barajını, seçim kanunu tartışıyor. Buradan açıkça ifade edeyim. Eğer bir iktidar seçim kanunlarıyla oynamaya hazırlanıyorsa gidici olduğunu kendi de anladı demektir. O iktidar gidicidir. Erdoğan şahsım hükümeti bu ülkenin, bu ülkenin vatandaşlarının sırtında her geçen gün ağırlaşan bir yük haline gelmiştir. Milletimizin sabır taşı çatlamıştır. Milletimiz Erdoğan'dan çok yorulmuş ve bunalmıştır. Millet emaneti Erdoğan'dan almak, ehline vermek için gün sayıyor.